Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anneme e, Nescafe yapıyoruz.
Nescafe yapıyoruz.
Evet.
Bana güzel kızım Nescafe yapmak istedi.
Arkadaşlar bugün sizlerle kahve yapıyorum. Anneme de size de yapıyorum. Bir gün siz de benimle, benimle gelirseniz izlemeye size de yaparım.
Öyle mi? Onlara da mı yapacaksın? Öykü her zamanki gibi sandalyesine çıktı.
<laughs>
Küçücük bacakları, küçücük ayaklarıyla çıkmış tezgaha.
Arkadaşlar şimdi biz bunun tarifini söyleyeceğiz bize. Bir bardak,
Gerekli malzemeler ne Öykü, onu söyle.
bir kaşık, bir bardak, bir, bir kahve, bir toz şeker, bir de şeker.
Kaşık. <laughs> Süt tozu. Süt tozu o, toz şeker değil. Bak bu süt tozu.
Tamam.
Ama normal sütle de yapabiliriz değil mi?
Evet arkadaşlar siz buna ya çok seviyorsanız kahveyi ya iki kaşık koyun ya da bunu seviyorsanız iki kaşık koyun.
Yani e, çok kahveli, bol kahveli istiyorsanız Nescafe'sini iki tatlı kaşığı koyabilirsiniz. Süt tozulu bol istiyorsanız veya sütlü, sütlü çok istiyorsanız sütünü arttırabilirsiniz.
Anne çok güzel tipin ya.
Süt tozunu iki kaşık koyabilirsiniz. E, şekerli çok istiyorsanız şekerini iki kaşık, üç kaşık, dört kaşık ama çok zararlı değil mi Öykü?
Çok güzel.
Şeker çok zararlı bir şey yani, o kadar tatlı değil. İyi bir şey değil yani.
Arkadaşlar <clears throat> ama suyu annem dökecek. Ben çünkü küçük olduğum için elimin yanına diye.
Küçük olduğunu kabul ettin mi artık? Sen çocuksun değil mi? Rapunzel Öykü.
Sensin asıl çocuk.
Hadi başlıyoruz.
Davulları davul davul.
<laughs> Öykü hadi başla.
<laughs>
Kekin yanına çok güzel bir kahve yapıyor bana kızım.
Evet. Bakın Türk kahvesini açtım. Şeker aç.
Türk kahvesi değil annem o, Nescafe.
Kahve. <laughs> Buna kaç?
<laughs> Bir tatlı kaşığı hepsinden.
Büyük mü? Fazla mı?
Bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı süt tozu. Bir tatlı kaşığı Nescafe. Ee, bir de şeker.
Bir kaşık daha koyayım mı azıcık? Çok çok olmadı.
Çok az daha koyabilirsin. Minnacık.
Bu kadar.
Evet koyabilirsin. Evet nes süt tozumuzu koyduk. Şimdi Nescafe. Nescafe'yi çok koyma Öykü.
Aa.
O yeter. O yeter Öykü. Çok bol olmasın.
Şimdi arkadaşlar bunu karıştırıyorum biraz.
Ben çok bol sevmiyorum. Onu biraz karıştırıyoruz. Bardağı çalkalıyoruz.
Ne alakası var?
Öykünün saçları Rapunzel saçları. Allah'ım. Ama kestireceğiz değil mi anneciğim?
Zaten öğretmenim de kesti dedi.
Birazcık. Öyle mi dedi?
Evet. Yeter artık kesti şu kadar rahatsız oldum dedi.
Yo, sen rahatsız olmuyorsun.
Ama anne baba.
Oluyor musun? Bence de oluyorsun ama kestirmiyorsun. Evet, biraz şeker koyalım. Öykü karıştırdın mı güzel? Aferin sana.
Tabii. Anne şekeri unuttum ben de ya.
Şeker de koyuyoruz.
Ya her hafta yaptığımda arkadaşlar Türk kahvesi şu an ilk defa şöyle.
Düşeceksin.
Ne yapıyorsun kız orada? Biz senin saçından bir şey göremiyoruz. Kaç kaşık koyuyorsun anneciğim? Bir tane daha koy. Ay senin ben o küçük ellerini yerim ya. Kahve yapıyormuş bana ya. Bir de Türk kahvesi yap, tamam mı aşkım?
Tamam. Karıştır karıştır. Çalkala.
Karıştır, karıştır.
Anne dur dur. Karıştır karıştır. Çalkala çalkala dans et.
Düşeceksin, düşeceksin.
<laughs>
Kız düşeceksin annem, düşeceksin.
Arkadaşlar siz de bunu annenize yapabilirsiniz. Çünkü ben bunu şu an ilk defa yapmıyorum anneme. Daha önce de yapmıştım. Şimdi de siz de bunu evde anneniz izin verirse yapabilirsiniz.
Evet, annenizin canı kahve çekerse.
Anne ben ben anne sabahları çaktırmadan bunu içiyorum bazen.
Nasıl? Sabahları Nescafe olmuyor ki öyle bardakta ne içiyorsun?
Sen o içiyorsun bazen okuldan geldim.
Ha, ben içerken içiyorsun. Dişsiz fare seni.
<laughs>
Tipe bak. Ya seni ısırırım. Bak. Bak. Allah. Dişsiz fareye bak. Benim Nescafe'mden içiyormuş.
Şimdi su. Su.
Birazcık daha kaynasın. Yarın nereye gidiyorsun?
Anne.
Anlat bakalım.
Pilav falan. <laughs> Yat.
Yarın nereye gidiyorsun?
Yat yat yat.
Yarın Öykü tiyatroya gidiyor. Heyecanlı mısın Öykü? Hangi şeydi? Kim oynayacaktı?
Ee, neydi?
Hacivat'la Karagöz müydü? Sabah erken kalkacaksın biliyorsun değil mi?
Evet. Hemen dur. Hemen hemen hemen. Hemen. Kahvaltı yapmak yok.
<laughs> Evet.
Hemen hemen hemen.
Kahvaltıyı yolda yaparsın. Tamam mı?
Ne kahvaltısı? O zaman tepsiyi al, al böyle bir şey alıp arabada tepsi.
Hayır hayır, poğaça baban sana poğaça alır bir tane. Yiye yiye gidersin.
Evet.
Benden bir şey bekleme sabah.
Asıl pizza alın da. <laughs> Anne bak.
Bir daha karıştır sen. Karıştırmaya devam et annem su kaynayana kadar.
Anne bu kahverengi olmaya başladı. Bak tost rengini boz.
Bakayım.
Şeker rengi.
Evet. Biz seninle limon deneyimi yapmıştık değil mi bir de? Pardon, yumurta. Yumurtayı suya koymuş. Bir de tuz koyarak mı koymuştuk Öykü?
Evet tuz.
Tuz, tuzlu yapmıştık. Tuzsuz yapmıştık. Tuz koyduğumuzda yumurta havada kalmıştı değil mi anneciğim?
Evet tuz koymam.
Aa, onu, onun videosunu çekelim Öykü deney olarak.
Bence de. Arkadaşlar az önce de kek videosu çekmiştik. Bir yandan ben içiyorum.
Evet, kekimiz çok güzel olmuş. Onu da gösterelim mi? Yemeyeceğim ben şimdi.
<gasps> Gerçekten arkadaşlar.
Bak gösterelim böyle. Evet, çok güzel oldu.
Arkadaşlar bugün şunun burası fark ettim niye böyle açık?
Nasıl olmuş? Açık mı? Rengi mi açık?
Evet bak.
Tamam, oraya kakao gelmemiş. Gelmediği için de açık renk olmuş. Tamam, ben şimdi güzelce bir suyu e, koymaya çalışayım. Bir dakika. Şöyle alalım. Suyu sen sakın ellemiyorsun. Çok tehlikeli. Sen koy oraya bardağı, ben getiriyorum.
Bir de böyle karıştıracağız. Evet. Çok koyu yapmışsın Öykü. Nescafe'sini bayağı bol koymuşsun ama bilmiyorum artık uyumam herhalde bu gece sabaha kadar. Kız ben sana bu kadar Nescafe koy dedim mi kız? Koy dedim mi kız? Bu kadar Nescafe. Sen içeceksin onu Öykü. <coughs> Çocuklar Nescafe içmez değil mi aşkım? Çocuklar ne içer Öykü?
Su.
Süt, meyve suyu, su.
Su.
En sağlıklı şey su zaten değil mi?
Çünkü onlar da adam geliyor.
Dağdan geliyor sular.
Anne. <laughs>
Karıştır bakalım aşkım. Yavaş, elin yanar.
Anne.
Çok koyu oldu. Ama neyse, yapacak bir şey yok. İçeceğiz kızımızın ellerinden. Her şeyi içeriz değil mi anne? Şimdi son olarak Öykücüğüm tekrar bir e, tarifini verelim arkadaşlarına.
Anne sen verir misin?
Ben vereyim mi?
Hı.
Nescafe yapmak için komik olacak değil mi anneciğim? Nescafe yapmak için bir tane böyle bir kaşığa ihtiyaç var. Tatlı kaşığı da olabilir.
Anne kaşık ne alaka? Tamam tamam kaşık var.
Tatlı kaşığı da olabilir, çay kaşığı da olabilir. Bir tane bardağa, bir tane Nescafe'ye. Nescafe'yi koyduğumuz bir kavanoza, kavanozun kapağına. Yavaş Öykü. Süt tozuna ihtiyacımız var, şekere ihtiyacımız var.
Anne.
Hayır daha koyma Öykü. Aa, hala koyuyor. Öykü saçların giriyor içine Öykü. Tamam daha koyma, kapat kapağını.
Arkadaşlar ben bir şey atayım.
Evet cadısın. Herkes biliyor senin cadı olduğunu.
Hatta çakalım çakal.
Şakalsın.
Benim babam her gün arkadaşlar böyle diyor okula giderken şaka.
<laughs> Sana mı diyor?
Hani sen, sen böyle bir tane bir seni seviyor seni seviyor derken beni seviyor ama en çok beni seviyor derken şaka demişti bana.
<laughs> Çakal diyoruz biz Öykü'ye, çakal.
Arkadaşlar efendim nasıl?
Eteğin çok güzel. Dedesinden arakladık değil mi Öykü? Dedenden aldık hepsini.
Al sana, al sana yirmi buçuk su var daha.
Teşekkür ederim Öykü. Böyle bir kahvemiz oldu. Siz de böyle yapmak isterseniz malzemelerinizi alın. En son suyunu ekleyin. Bir de böyle tatlı bir kızınız varsa o yapabilir değil mi Öykü? Ne yapıyorsun? Selam. <laughs> Evet, Nescafe'mizi yaptık. Halkı selamlıyoruz. O saçların her yere giriyor ki kestireceğim onları.
Anne ben ben anne ben börek mi?
Düşeceksin.
Ne oldu?
Düşeceksin.
Börek gibi.
Ne böreği?
Yakışacağım da.
Bak tipe bak. Arkaya düşeceksin. Öykü bir gün o sandalyeden düşeceksin, ben sana söyleyeyim.
Dende.
Çok canın acıyacak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Anne şuradan kendim geliyor.
Ne olmuş kendini görürsen? Bak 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 hareketlere bak.
Arkadaşlarına veda edebilirsin.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve sakın sakın unutmayın. Sizi öpüyorum.
Ama e, sonra bir de Türk kahvesi yapacaksın bana. Söz mü Öykü?
Aa, buzlu kahve.
Buzlu kahve?
Anne şöyle bir kahve yapıyorsun, buz, buzun içine yapıyorsun.
Ha, o şey, o yazın oluyor, yazın. Yazın böyle köpürtüyorsun. Üstü köpük oluyor, altı kahve oluyor.
Sen bir kere Noel ablamla içmiştim de teyze.
Çok güzel oluyor değil mi?
Evet.
Robotla onu çekiyorsun kahveleri.
Ama anne bir tane robot aldık biz iki tane. Sonra onlar çıkmadı güzel.
Onlar bozuk çıktı. O küçük robot ama bize de büyük robotlarla yapıyoruz onları.
Evet, maalesef ki kek robotlarıyla.
Köpürtüyoruz, köpürtüyoruz. Üzerine buz koyuyoruz. Soğuk kahve oluyor.
Efsane.
Çok güzel oluyor. Efsane oluyor.
Efsane.
Ama sen içemiyorsun.
Kalpli.
Neden?
Çünkü küçük olduğum için ben de zararlı.
Evet. Hadi son olarak tekrar bir veda edelim arkadaşlarına.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve sakın sakın unutmayın. Sizi öpüyorum. Görüşürüz.
Çok mu seviyorsun Öykü onları?
Evet.
Çok seviyorum de.
Yani kalp, kalp yapıyorum. Seviyorum yani. Sizi çok seviyorum.
Bay bay. Çakalım, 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 çakalım.